Efendim saat altı yirmi civarlarıydı. Bir sarsıntı oldu. Ee, bayağı bir sallandık. Kapılar, pencereler e, zorlanır gibi oldu. Kısa sürdü. Eğer Allah göstermesin biraz uzun sürseydi büyük bir yıkım olacağını düşünüyorduk. Vallahi e, yirmi dakika sonra ezan okundu. Allah'a dua ettik. Yapacak bir şey yok.
Saat altı, altıda uyanıktım. Uyandım saat altı yirmi geçe bir sallanmaya başladım. Deprem oldu. Deprem oldu, hemen dışarı kaçtık. Hep arkadaşlar herkes çıktı dışarı çıktılar.